Ben şiir yazıyorum ama şiir okumasını çok beceremiyorum. Şiir okumak ayrı bir meziyet. Onu yapamıyorum. Yani ülkede herkes gergin, herkes birbirine kızgın bir atmosfer var. Ona istinaden ben küçük bir şey yazdım. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Bizi üzenlere teşekkürler diye başlıyor. Her insanın başına bazen kötü olaylar gelebiliyor. Ezilen taraf olarak içinde öfkeye kapılabiliyor, bu öfkenin etkisiyle intikam alma duygusuna kapılabiliyoruz. Boş ver gitsin, intikam alınmaz. İnsanoğlu biraz tutarsızdır. Bu tutarsızlık hepimizde mevcuttur. Büyük öfkelere kapılıp intikam almak pahasına bütün enerjine ve beyin yorgunluğuna rağmen intikam duygusuna odaklanmak boşuna zaman kaybından başka bir şey değildir. Sal gitsin, affet bitsin. Dünyanın en hastalıklı duygularından biri olan öfkeye yenik düşmektense affederek rahatlamak en güzeli değil mi sizce de? Öfke kişinin kendine zarar. Öfkelenen kardeşim, sen kendinsiz yapabilir misin? Şöyle düşün. Seni üzeni bir yerlerde bir başkası üzüyor. Üzüntü veren insan sanma ki çok huzur buluyor. Herkesin yaraladığı yerden yaralanacağına eminim ben. Kendisi olması insanın çok değerli. İnsanları olumlu etkilemenin en güzel yolu insanın kendisi olması, yani doğal tavırlı insan olmaktan başka bir şey değil. Öfke ve intikam duygusu bu çizgiyi bozar. İyi niyeti öldürür. Öfke çevreyi daraltır. Yaşama sevincini diplere indirger, pozitif enerjiyi bitirir. Öfke kişinin kendisine olan şiddetidir. Öfke duymak yerine bizi üzenlere teşekkür edin. Evet, biraz tuhaf ama teşekkürü hak ediyorlar bence. Hal bilmeyi öğretiyorlar bize. Ne oldukları o kadar çok bağırıyor ki ne dediklerini duyuramıyorlar. Beklemeyi öğretiyorlar bize, sabretmeyi. Daha iyi olmayı değil ama daha iyi hissetmenin yollarını bulmamızı sağlıyorlar. İnsanları değiştiremeyiz ama kendimizi değiştirmekle başlayabiliriz işe. Yaşadığımız kötü olaylar bizi gram gram negatif düşüncelerden arındırıyor. Nasıl ki çamaşırı kurutmak için önce ıslatıyor, sonra kuruması için bekliyoruz. Neden? Temizlemek için elbette. Yaşadığımız kötü tecrübeler de aynı bence. Bu sayede ruhen temizleniyor olduğumuz için bile teşekkürü hak ediyorlar diye düşünüyorum. Öfke yerine dupduru sevgiyi, saçma sapan intikam yerine muazzam affedişleri, bir sürü beklenti yerine küçücük sevinçlerle koskoca mutlulukları çekelim hayatımıza. Yürek sızısı yerine iki balon alıp üç nefeste şişirip gökyüzüne salıvermeyi yeğliyorum. Affedin gitsin diyorum. Hayat kısa ve öfkeli, yaşanmayacak kadar kıymetli ve kısa diye de bitirmek istiyorum. Teşekkür ediyorum.